Yasemin Liva.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuk ayakkabılarının eğitim setini inceleyeceğiz. Hadi açalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yasemin Liva bugün Çocuk Akademi'nin 6-7 yaş eğitim setini deneyecek. Birkaç antrenman yapacak bizim için. Nil Defne ile Niloya da bize eşlik ediyor.
Arkadaşlar bakın böyle kitaplarımız var.
Evet. Hangi kitaptan yapacaksın tatlım?
Bu kitaptan yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar bir de her kitap bununla yapılıyor.
Evet, her kitap bununla yapılıyor.
Her sayfa da bununla yapılıyor arkadaşlar.
Evet. Ben kutuyu şöyle bir alayım aşkım. Arkadaşlarına gösterelim hem nasıl olduğunu. Sen yapacağın sayfayı seç.
Burada da çocuklar yapabildi mi diye kontrol edeyim.
Evet, hadi sen yapacağın sayfayı seç anneciğim.
Yapsam.
Biraz hızlı karar ver istersen, bekliyoruz seni.
Burayı yapacağım. Her sayfada da iki sayfa yapmamız gerek.
Evet, bakalım ben bir arkadaşlara göstereyim buradaki görevimiz neymiş. Arkadaşlar bakın, buradaki görevimiz renkler ve şekillermiş. Balığın renkleriyle uyuşan ok işaretini seçecekmişiz. Şimdi bakın nasıl yapıldığını size biz anlatalım.
Ben herhalde şunu anladım. Şuraya koyacağız.
Getir Yasemin Livacığım.
Arkadaşlar bu arada yerleri var bunun. Nasıl belirliyorsunuz derseniz şuradaki şeylerden.
Evet. Evet annem, dur onu da ben göstereyim arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar, bunu böyle koyuyoruz.
Hatırlıyorsunuz.
Ondan sonra bunlardan alıyoruz. Mesela bakın bunun üstünde okul var. Okul nerede? Burada. Onu onun üzerine koyuyoruz. Şu köşedeki işaretlere göre bunlarla kapatıyoruz. Hadi Yasemin Livacığım kapat bakalım.
Ya şuraya. Arkadaşlar bu arada ters düz fark etmez.
Emin misin fark etmeyeceğine? Bence fark eder.
Bence de olabilir.
Doğru çıkmaz ki yoksa.
Tavşancık, tavşancık, zıpla zıpla tavşancık.
Hadi bakalım biraz hızlı hızlı.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. <coughs> Benim doğum günümde almıştı emmim bunu.
Evet, doğum gününde Emin hediye etmişti sana bunu. Teşekkür ediyoruz Emine. Çok faydalı bir hediye almış senin için.
Evet, çok sevdim ben de.
Evet.
Bayağı seviyorum ha.
Evet, güzel de vakit geçiriyorsun.
Evet, hem vakitim güzel oluyor.
Evet. Şimdi dur bakalım. Geliyorum ben yanına. Hadi başla bakalım nasıl yapıyoruz? Bir tanesini açıyoruz. Altındakine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradaki balık bu. Buradan göster bize tekrar annem bulduğun ok işaretini. Onun renklerinde olan ok işaretini bulup koyuyoruz.
Ben bunda bir sürü antrenman yapmıştım. O yüzden biliyorum.
Evet, o kadar çok oynadın ki kaç tane kitap bitirdin? Bu kaçıncı kitap?
Bir tane kitap. O evet, dördüncü.
Bu dördüncü sanırım. Evet. Hadi bakalım hızlı hızlı yap.
Muz. Herhalde bura. Değil mi?
Ben karışmıyorum. Bu senin görevin.
Burada. Bu neymiş? Değişik bir şeymiş.
Hadi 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 hızlı.
Neredesin?
Bakalım tamamını doğru yapabilecek misin? Bitir, sonra da arkadaşlara nasıl kontrol ettiğimizi gösterelim.
Tamam.
Niloya, Nildefne, görüyor musunuz Yasemin Liva nasıl yapıyor?
Niye?
Siz de öğrenin ondan.
Biraz bunu ben anlamadım. Karışmış. Heh, buymuş bu.
Aynı renk olanları sanırım balığın baktığı yöne doğru koyacaksın.
Evet. Turuncu buraya. Ay bir şey var. Kırmızı mı?
Eğleniyor musun?
Bilmiyorum ki.
Odaklanabiliyor musun? Hadi bakalım. Balığın yönüne doğru demiştik.
Şurada. Anne ya neredeyse bitirdim.
Evet, çok hızlısın.
Teşekkür ederim.
Sonuncusu da bu tabii ki.
Harikasın. Hadi bakalım doğru mu?
Şuradan anlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın burada kareler var. Bu karelerle eğer Yasemin Liva'nın yaptığı kareler aynıysa görev başarılı demektir. Doğru demektir.
Başarılı.
Evet, başarılı. Hepsini doğru yapmışsın.
Teşekkür ederim. Şu yastık da biraz değişik oluyor ya.
Seni tebrik ediyorum. Çık at yastığı yere o zaman.
Hop.
Eğlendin mi?
Çok eğlendim.
Görevi başardın. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Evet. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz de bay bay. Like bekleriz.
Like bekler bu kızlar sizden arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> Görüşürüz kızlar.
<laughs> 300 kızlar.
Görüşürüz. Bay bay.